Fenerbahçe'nin transfer görüşmeleri yaptığı Jhon Duran'ı doksan saniyede anlatalım. yirmi bir yaşındaki oyuncunun en önemli özelliği şutları. Kaleyi gördüğü an şut çekmeyi seviyor. Hangi açıda olduğu umurunda bile değil, direkt vuruyor. Ayrıca sırtında rakip oyuncu varken bile dönüp kalçadan sert şutlar atıyor. Asist sayısı yok denecek kadar az. Çünkü tek amacı kaleye gitmek ve golü bulmak. Forvetlerde bencillik vardır. Bence olması da gerekir ama Duran'ınki biraz fazla kaçıyor. Agresif bir oyuncu. Aynı zamanda hızlı da. Fiziğini çok iyi kullandığı için topla rahat hareket ediyor ve sık sık topu ayağını isteyip koşular yapıyor. Genelde de direkt kaleye gidip şut atıyor. Takım oyunu konusu biraz zayıf. Onun dışında şut yeteneği, bitiriciliği, ilk dokunuşu, hava topları, kafa vuruşları, duvar olması iyi. Top tutar, Tadic gibi kalçayı dayayıp rakip sahaya yerleşmeni sağlar. Ayrıca önde baskı pres yapalım dersen onu da yapar. Kanatta da zaman zaman oynar. Bağlantıya da gelsin derseniz gelmemesi bence daha iyi. Çünkü çok fazla paslı oynayan, bağlantı kurabilen bir oyuncu değil. Onu besleyecek, pozisyon hazırlayacak bir İrfan Can Kahveci ile izlemek güzel olabilir. Jhon Duran'dan bahsediyorsak mental durumunda konuşmak lazım. Arabistan'da yaşadığı bir takım durumlardan dolayı mental olarak iyi değil deniyor. İngiltere'de de sorunlar yaşadı. Takım içerisinde problemler çıkardı, taraftarlarla tartıştı, uyarılar aldı. Baktığımızda şampiyonluk lider ve mental olarak güçlü karakterlerden geçer. Oyuncunun mevcut durumu bu yüzden çok önemli. Ona buradaki yaklaşım daha da önemli olacak.